Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar güzel bir yatırım fırsatından bahsedeceğim. Sene sonuna kadar minimum %50 %60 civarında bir aslında fırsat sunacağını düşünüyorum bu yatırımın bugünden yatırım yapmaya başladığınız takdirde. Aslında sene başından beri bu yatırım fırsatlarını sizlerle paylaşıyorum. Alternatifleriyle bile paylaşıyorum ve sene başından beri de %30 civarında, %30-%35 civarında getiri fırsatları sundu. Bir kısmınız kaçırdı. O dönem daha farklı öncelikleri vardı. Dolayısıyla bu kaçıranlar için köprüden önce son çıkış videosu olsun istedim. Bu yatırım fırsatlarından bahsedeceğim. Şimdi bildiğiniz gibi bu kanalda hem Borsaistanbul içerikleri, hem temel analizler, hem yurt dışı eğitim videoları zaten var, hem de yurt dışı hisse analizleri paylaşıyorum. Hem bist tarafında hem de yurt dışı tarafında sizlerle fırsat gördüğüm kısmı paylaşmaya çalışıyorum, devam ediyorum. Birkaç videoda anlatmıştım. Borsada para kazanmanın yolu piyasa döngülerini bilmekten geçer diye. Bu piyasa döngüleri grafiğini aramızda bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Eğer Yatırım 101 YouTube kanalını takip ediyorsunuz. Şimdi birçok belki YouTube kanalı, birçok Twitter'dan insan takip ediyorsunuz. Ama bize gerçekten makro ölçüde, yani piyasaya nereden gireceğiz, nereden çıkacağız, hangi piyasadan ne zaman çıkacağız, aslında biraz bunları anlamamız lazım. Hani sizi özellikle faiz piyasa, hisse piyasalarıyla faizlerin ters orantılı çalıştığını anlatmıştım. bist 100 endeksinde şu 3 tane uyarıyı çektiğim, uyarı videosunu çektiğim videolar arkadaşlar. Ne zaman bist piyasalarından çıkmamız lazım ya da risk azaltmamız lazım uyarı yaptığım zamanlar. Ve bu aslında uyarı yaptığım zamanlarda nerede fırsat penceresinin başladığını da anlatmıştım ve bu aslında çerçevede yurt dışı hisse analizlerini, özellikle Amerika tarafında hisse analizlerini anlatmaya başlamıştım. Birçok arkadaşım maalesef yurt dışı hisse analizleriyle ilgilenmiyor ve fırsatları kaçırıyor ve kaçırmaya da devam edecek. Yeniliklere açık olmadığımız müddetçe. Bugün o arkadaşlara tekrar daha seslenmek istedim. Çünkü çok kolay biçimde yatırım yapabilecekleri yatırım fonları var. Özellikle Borsa İstanbul'da düşüş trendi devam ederken biliyorsunuz bu trendi nasıl takip ettiğimizi her hafta en az bir video ile anlatıyorum. Alım için aceleci olmamamız gerektiğini, düşüş trendinin Ve piyasanın şu anda düşüş yönlü devam ettiğini ve devam etmesi potansiyelinin daha yüksek olduğunu anlatıyorum. Böyle dönemlerde arkadaşlar sadece bist yatırımcısı, BIST'e yatırım yapan yatırımcılar maalesef karaları bağlıyor. Borsadan uzaklaşıyor, şirketlerine ve hisse piyasalarına uzaklaşıyor. Bunun olmamasının birkaç yolu var. Bu yollardan en verimlisi size gerçekten para kazandıran arkadaşlar portföyünüzü çeşitlendirmek. Yani portföyünüzde başka şeylere yatırım yapmak. Bakın Borsaistanbul sene başından beri düşüyor ama sene başından beri artan bir şey var. Sene başından beri Amerika'daki hisse senetleri çok iyi getiriler sundu. Ve ben sene başından beri sizlere Amerikan şirketlerini anlatmaya çalışıyorum ve bunlara kolay biçimde nasıl yatırım yapmak istediğinizi, yapabileceğinizi anlatıyorum. Dolayısıyla bu piyasa döngülerini bildiğinizde fırsatlar bir yerde bitiyor arkadaşlar, bir yerde başlıyor. BIST 100'de neredeyiz diye sorduğunuzda bu videoda aslında bunları anlatmıştım. Maalesef borsada para kazanmanın yolu işte piyasa döngüleri tarzı başlıklı videolar çok fazla izlenmiyor ama hani şu açgözlülük ve public kısmı Gülben Ergen'in tweet attığı zamanlar, temettünün bir işte dünyanın 8. harikası mı 12. harikası mı ne dediği tarzı zamanlar. Yani borsada herkesin borsa ilgisinin olduğu aslında zamanlar. Bakın 2 sene önce biz bunu kriptoda yaşadık ve bu benim kripto para eğitiminde anlattığım video. Piyasanın döngüleri o kadar makroekonomik, o kadar bilmemiz gereken bir şey ki döngünün bir yeri de bir piyasada bir döngü bitiyor, başka bir piyasada başka bir döngü başlıyor. Bunları ancak maksimum düzeyde faydalanmak isterseniz yapabileceğiniz en iyi şey BIST 100'de döngü aşağı doğru döndüğünde inanın dünyanın bir yerinde başka bir yerde bir piyasada döngü yeniden başlıyor ve bunu aslında bulmak ve ben aylardır bunları anlatmaya çalışıyorum. Özellikle yurt dışı hisse analizleri videosu kısmında, yani BIST 100'de fırsatlar biterken, fırsatlar relatif olarak azalırken BIST özellikle yurt dışı borsalarda artıyor dememin aslında temel mantığı buradan geliyor. Dolayısıyla biraz portföylerde bu tarz ürünlere yatırım yapmamız gerektiğini paylaşmak isterim. Peki yurt dışı hisselere yatırım yapmanın en kolay yolu Türkiye'den ne derseniz, bunu zaten paylaşıyorum bu tarz videolarda ama bugün arkadaşlar biraz yatırım fonlarından bahsedeceğim. Bugün hangi bankayı kullanıyorsanız kullanın bir yatırım fonu alabiliyorsunuz ve bu yatırım fonlarının bir sürü çeşidi var. Nereden bakarız, nereden araştırırız diyorsanız TEFAS üzerinden birçok yatırım fonuna yatırım yapabiliyorsunuz. BEFAS'ta bireysel emeklilikteki fonlarınızı kullanabiliyorsunuz. Bu konuları anlattığım videolar var. BEFAS'ta bireysel emeklilik portföyü nasıl olur, TEFAS'ta nasıl olur? O yüzden o videoları bulup izlemenizi mutlaka öneriyorum. Çünkü bilmeden oluşturacağınız portföy gerçekten size para kaybettirebilir. Bilerek oluşturacağınız portföyde size çok ciddi paralar kazandırabilir. Örneğin Tefas tarafında arkadaşlar yurt dışı hisse fonları yıl başından beri yabancı tarafta %30, %28 civarında getiri sundu. Bakın bist 100 sene başından beri düşme trendi içerisindeyken, S&P yükseliş trendi içerisindeyken, Nasdaq sene başından beri %19 yükselmişken, artık düşüş bitmiş, yükseliş başlamışken bu fonlar, yurt dışının teknoloji şirketlerine yatırım yapan bu fonlar %28-30 civarında yükseldi ve bunları sizlere hep anlattım. Peki bir portföy nasıl olmalı? Sadece burada bu iki fona yatırım yaparsanız kesinlikle yanlış yapmış olursunuz. Bu iki fon özellikle Amerika tarafında hep size söylediğim, yani Amerika'da yükselişe önderlik eden, liderlik eden iki tane fon var. İki tane aslında teknoloji sektörü var. Bu teknoloji sektörüne de Tefas üzerinden yatırım fonu alarak yatırım yapabiliyorsunuz ve en kolay yolu burada AFT, YAY gibi fonlar. Bu iki fon da çok başarılı. Baktığınızda dolar baskılanmasına rağmen, altını çiziyorum, dolar 19,5'larda baskılanmasına rağmen bu iki fonun yılbaşından beri getirisi %28-30 civarında. Şimdi sene başına kadar, sene sonuna kadar özür diliyorum. Neden minimum %50 bekliyorum? Birincisi bu yükseliş trendinin devamını bekliyorum ve bu yükseliş trendi sene sonuna kadar muhtemelen buradaki piyasa tekrar devam edecek. Dolayısıyla bir %25-30 civarında yükseliş buradan geleceğini düşünüyorum minimum. Artı dolar TL'nin de artması arkadaşlar, siz özellikle bu fonlara TL olarak yatırım yapıyorsunuz ve doların artması da bu fonların getirisini arttırıyor. Buradan da hani sadece başlangıç, hani bugün 19,5 kabul ettiğiniz kuru sene sonunda birçok aracı kurum biliyorsunuz minimum %20-25 civarında artış potansiyeli öngörüyor. Dolayısıyla bunların ikisini birleştirdiğinizde minimum %55-60 civarında bir potansiyel sunuyor. Buradaki özellikle Amerika tarafındaki hisse fonlarını takip etmek önemli. İki tane fon bu sektördeki en baba fonlardan, en çok kazandıran istikrarlı fonlardan bir tanesi. Teknoloji sektöründe yatırım yapan iki fon arkadaşlar. Bir tanesi Ak Portföy, diğeri de Yapı Kredi Yay Fonu. AFA, Ak Portföy'ün Amerika Yabancı Hisse Senedi Fonu biraz daha S&P tarafına yatırım yapan bir fon. AFV ise Avrupa yabancı hisselere yatırım yapan bir fon. Bir fon portföyü oluşturmak sadece bu iki fonu almakla olmuyor. Doğru bir fon portföyü oluşturmak lazım. Birçok fon çeşidi var.
Bu riskleri dengelenmiş bir portföy oluşturmaktan geçiyor. Bunu arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Burada iki fonu sadece alarak yatırım portföyü oluşturduğunuzda büyük zararlar edebilirsiniz. Doğru şekilde portföy oluşturmanız lazım riskinize göre. Bunun nasıl yapıldığını da yatırım fonları ve portföy yönetim eğitiminde anlatıyorum. Birçok burada fon çeşidi var. Örneğin burada size yabancı hissesenedi fonlarını gösteriyorum. Aslında şu anda yabancı hissesenedi fonlarını görüyorsunuz. Fon yatırımının avantajları ve dezavantajları var. Herkese uygun olmayabilir. Burada gösterdiğim fonların çok benzerlerini emeklilik fonları tarafında da tercih edebilirsiniz. Yani emeklilik, eğer bireysel emeklilik yapıyorsanız bu tarafta da yurt dışı tarafa fonlarınızı kaydırabilirsiniz. O zaman ne olur? Diyelim sene sonuna kadar bir düşüş trendi Borsa İstanbul'da devam edecek. Yabancı çıkmaya devam ediyor. Türkiye'de seçimden sonrası da bir ekonominin normalleşmesi, enflasyonun artması için, enflasyon azalması için özür diliyorum, bir faiz artışı, piyasaların faizlerinin yükselmesi, bir dolar krizi gibi bir çalkantılı bir dönem bekleniyorsa arkadaşlar, demek ki portföydeki ağırlığı BIST tarafından bu dönemde biraz daha çekip yabancı hisse senetleri tarafında para kazanabiliriz. Dolayısıyla portföyü terazi mantığında bir taraftan bir tarafa değiştirerek fırsatların bittiği bir yerden fırsatların başladığı bir yere piyasa döngülerini bilerek arkadaşlar geçiş yaparsak bu tarz dönemlerde maksimum verim sağlarız. 2022 yılında Borsa İstanbul'dan kazanırsınız. 2023 yılında Amerikan hisse senetleri ve bu TEFAS fonlarından kazanırsınız. 2024 yılında tekrar Borsa İstanbul'a dönersiniz. Bu şekilde piyasanın sürekli içerisinde kalarak, sürekli fırsatları takip ederek, piyasayı takip ederek portföyünüzü sürekli istikrarlı biçimde büyütebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bu da size önerebileceğim diğer bir alternatif yatırım fırsatı olarak karşımıza çıkıyor. Umarım bu tarz dönemlerde parasını korumak isteyen arkadaşlar için iyi bir alternatif olur bu fonlar. Birçok aslında çeşidi var bu fonların ama en çok kazandıran, en başarılı olan ve bu başarısını da devam ettireceğini düşündüğüm teknoloji fonları, yabancı teknoloji fonu özellikle Ak Portföy ve Yapı Kredi tarafında, yani yurt dışı tarafında tercih edilebilecek fonlar yine Amerikan yabancı hissesenedi fonları ve Avrupa yabancı hissesenedi fonları da bu sene sonuna kadar hem döviz bazlı kazanç hem de yurt dışı piyasalarda özellikle piyasaların artık geçen seneki baskı üzerinden atması ve yükselişi başlatması adına iyi getiri fırsatları sunacağını düşünüyorum. O yüzden sizlerle bu TEFAS fonlarını paylaşmak istedim. Her bankadan bu fonları alabildiğinizi umarım biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.